Herkese selamlar, sevgiler, saygılar değerli kardeşlerim. Berat kandiliniz mübarek olsun. Allahu Teala bu gecenin sabahında beratını sağından alanlardan eylesin. Bu gece bizim mahkememiz var. Yüksek mahkemeye çıkacağız. Ya beraat edeceğiz veyahut hüküm giyeceğiz. Allahu Teala bu geceyi takdir gecesi olarak bildirmiştir. Hay, Cenab-ı Allah hakkımızda hayırlar takdir eylesin. Bir sene içinde olacak bütün olaylar bu gece takdir edilir. Depremler, afatlar, savaşlar, her türlü hastalıklar, ölecek olanların listeleri Azrail Aleyhisselam'a teslim edilir. Doğacak olanların listeleri ayırt edilir. Bu gece için Allah'tan korkmamız lazım. Bu gece ağlama gecesi, bu gece dua gecesi, yalvarma gecesi. Bu gece Cenab-ı Allah seher vakti dünya semasına rahmetiyle tecelli ederek şöyle buyurur. Yok mu benden şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu benden rızık isteyen, bol rızık vereyim. Yok mu benden af isteyen, mağfiret edeyim. Yok mu belaya uğramış olan, belasını kaldırayım. Yok mu benden dua isteyen, sabahtan yeri ağarıncaya kadar Allahu Teala yok mu şunu isteyen, yok mu sıkıntısı olan bunu isteyen diye kullarından dua istiyor. Bağışlamak istiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu gece Allahu Teala ümmetimden cehennemi hak etmiş, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedi kadar ümmetimi bağışlayacak. Bir, bir koyun sürüsünün kıllarının sayısı kadar Allahu Teala cehennemden kullarını affedecek, cehennemlik kullarını bağışlayacak. Bu gece isimlerimiz ya cennetliklerin listesine dahil edilecek veyahut cehennemliklerin listesine, ya saitlerin listesine veyahut Allah korusun şakirlerin listesine yazılacak. Bu gece takdir gecesi, uyanık olalım, ağlayalım, af dileyelim, bol rızık isteyelim, varsa, varsa borcumuz için Cenab-ı Allah'tan yardım isteyelim. Kardeşlerim, bu gece bir yıllık her olay, her hikmetli iş yazılır, takdir edilir. Hocam bu gecenin duası nedir derseniz, Ayşe annemiz buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz O kadar secdede kaldı ki ben vefat etti sandım. Çok kaldı secdede, başını kaldırmadı. Elimi ayağını sürdüm, ayağını oynattı. Yani ben hayattayım demek istedi. Ve kulağımı verdim, öyle ağlıyordu ki gözyaşları secde yerini ıslatmıştı. Şöyle dua ediyordu. Allah'ım, azabından affına sığınıyorum. Gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana sığınıyorum. Cehenneminden rahmetine sığınıyorum. Seni hamdü sena etmekten acizim. Sen nasıl zatını sena ettiysen öyle yücesin. Sabaha kadar Allah'ın azabından affına sığınıyor. Gazabından rızana sığınıyor. Bir peygamber olarak Allah'ın azabından Allah'a sığınıyordu. Allah'ın rahmetine sığınıyordu. Bu hal sabaha kadar devam ediyor. Ümmeti için de dua edip onların bağışlanmasını istiyordu. Ve başını kaldırdığında buyurdu ki ya Ayşe, bu gece Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesidir ki Allah-u Teala rahmet kapılarını ümmetim için açıyor. Dedim ki ya Resulallah, bu duayı ilk defa duydum sizden. Buyurdu ki ya Ayşe, bu duayı duydu isen sen de bu duayı böyle sabaha kadar bu duayı söyle. Allah'ın gazabından Allah'ın rahmetine sığın ve bu duayı ümmetime anlat buyurdular. Bu gece biz de Allah'ın azabından ayırt ediliyor bu gece. Cennetlikler ve cehennemlikler. Allah'ın gazabına mazhar olacak insanlar olacak bu gece. Cehennemliklerin içine yazılacak isimleri. Allah-u Teala'ya sığınıyoruz. Bu gece ağlama zamanı, gözyaşı dökme zamanıdır. Allah'tan Allah'a sığınma zamanıdır. Ve sabaha kadar inşallah gök kapıları açık olur. Melekler yedi sema kapısından bizler için dua ederler. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e selamet ver. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i bağışla diye. Allah'ın rahmet kapıları açık. Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, bu geceyi dua ile geçir. Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesini çok dua et. Ümmetin için bağışlanma dile ve bu geceyi boş geçirme buyurdu. Efendimiz de sabaha kadar başını secdeden kaldırmadan ümmeti için dua etmişlerdir. Bu gece inşallah kaza namazlarını çok çok kılalım. Biliyorsak tesbih namazlarını mutlaka kılalım. Zikir, tövbe, istiğfara ağırlık verelim. Kendimizi affettirelim Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Bu geceyi berat ederek sabaha uyananlardan eylesin. Beratını alarak bu gecenin sabahına ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Cümlemizi affettiği kullarının zümresine dahil eylesin. İsimlerimizi saitler listesine Cenab-ı Allah dahil eylesin. Saitler cennetlikler demektir. Şakiler cehennemlikler demektir. Biz şöyle dua edelim. Ya Rabbi, eğer ismim cennetlik kulların arasında ise oradan ismimi silme ya Rabbi. Orada daim eyle ya Rabbi. Eğer ismim şakirler listesinde ise, cehennemlikler listesinde ise ya Rabbi ne olur Peygamber Efendimiz hürmetine, en sevdiklerinin hürmetine oradan ismimi silip cennetliklerin zümresine dahil eyle diye çok çok dua edelim. Allah-u Teala şimdiden yapacağımız bütün salih amellerimizi, dualarımızı kabul ve makbul eylesin. Geceniz mübarek olsun.